Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Hayranları tarafından sevilip izlenilen oyuncumuz Ebru Şahin'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Hercai'nin hemen ardından Destan dizisiyle ATV kanalında seyircileriyle buluşan Ebru Şahin'i buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, yepyeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayasınız. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.